Yine yani ulaşımdaki arkadaşlar bize gelir, zam oranlarını isterler. Burada siz biliyorsunuz, yani bu ulaşıma biz zam veriyoruz. Mesela ekmek bizden geçmiyor biliyorsunuz. Esnaf odalarından, işte mevcut fırıncı odalarından geçiyor. Bizim de bir ayakası yok. Bu e, şeyler bize geliyor, nedir ulaşımdakiler. 2020 e, 22'nin normalde bir önceki yıl yani 2021'de ocakta e, yeni zam yürürlüğe girdi. 2021'in ocağı. Diğer zam da nereye gelecekti? 2022'nin ocağına geldi. Pardon. 2022'nin ocağındaki zam 2023'ün ocağında yapılması lazım yani bu ocakta. Fakat şey çok zam gelince o varili biliyorsun 100-510 dolarlar çıktı, petrol, e, benzin 27 lira e, liralara çıktığı dönemde arkadaşlar geldiler bize Mayıs, Haziran aylarından itibaren geldiler dediler ki ya biz işte mağdur olduk, şu oldu, sıkıntı oldu. E biz ama iyi de arkadaşlar ikinci ay sonunda zam yapacağız. Yönce seneye göre bir yıl sonra orada yapacağız. Mağdur olduk deyince dedi ki bir seneye mahsus bunu biz Ekim'in başına getirelim. Yani mağduriyetlerini engellemek için okullar açıldıktan hemen sonra 2022 Ekim Evet, biz bunların zamlarını geçerli kıldık. ay erken aldık Ama ben şunu dedim burada. Bakın iki ay aldım ama normalde biliyorsunuz zamımız aralığın sonundan aralığın sonu olacak. Sadece bu sene ay iki ay aldık onları diye. Geldik 2023'e normalde biz 2023'ün aralığın sonunda yapmamız gereken bir zam mı? Yine arkadaşlar tabii ekonomik asgari ücretleri arttı, araçların masrafları arttı. Ezan 2-3 aydır ben zam yapmıyorlar. Evet. O şimdi, yani şimdi cumartesi gününden atlamıyor. o ara 27-29'dan benzi 21'lere 19'lara düştü. Bizim o ilk zamımızdan çok geri geldi ama zamı geri almadık zamı hiç devam Bu bir şeydir, karardır. Sonra 2-3 e, aydır tabii yine zam şeyi başladığı için arkadaşlara biz dedik özellikle ki biliyorsunuz ne zaman zam yapılacak böyle istediğiniz zaman gelip zam falan mevzusu olmaz. Bizim Ahmet tabii olur bizim ulaşım başkan yardımcımız. Gelip gidiyorlardı grup halinde. Sonra beni de hatta bir ara görmüşlerdi şeyde bir düğün nikah kıyarken dedim ben e, Ekim'e -E -E kadar karşıma geldim. Sonra arkadaşlarla biz kendi içimizde konuştuğumuz zaman onlar da bunu öğrendi. Dedi ki okulların açılmasından önce başlatalım ben. çünkü e, bayağı sıkıntı oldu. Ne zaman şu cumartesi zamdan önce diyoruz bunları. Yani, bu dediklerim 10 gün önceki konuşmalarımız. Eylül'ün <laughs> i̇lk haftasında başlatılır bunlar. Ee, bu süreç böyle komisyon çalışmaya başladı. Bizim orada Rize'de bu işi bilen arkadaşlar komisyonla çalışmaya başladı. Ee, rakamlar, ücretler, zamlar, çünkü uzun yol ne kadar olacak, öğrenci ne kadar olacak, taksit oluşlar ne kadar olacak, bunları komisyon yazıyor, çiziyor. Daha sonra bizim önümüze getiriyor. Daha sonra meclis'e, komisyon'a, iki komisyon zaten şu anda meclise gidiyor, meclis onaylıyor. Valiliğe yollanıyor, valide de yürürlüğe sokuyor. Süreç böyle işliyor işte yani, yıllardır. Ee, bu e, ilgili e, kooperatif başkanı e, kişi de e, Münferi'den Cuma günü belediyeye geliyor. Geliyor orada kendine göre ileri geri konuşmalar yapıyor. Arkadaşlarımızın bana izah ettiği, e, ben çok şehir dışındaydım, Ankara'daydım. E, ve ona... Bahçeli Şirk'i yani toplantıda onun yeri yok. Toplantı komisyon üyesi değil. Toplantı içeride toplantı yapılırken dışarı geldiğini bildiriyor. Ahmet Bey dışarıya çıkıyor. Onlar konuşuyor. Bak senin için burada adamlar gelmiş. Cuma günü işi iş güçlü var. Herkes komisyon toplantısı yapıyor. Rakamlar zaten bunlar çalışıyor. Işte. Ondan sonra meclise sunacağız. Sonra bu süreci anlatıyor. Biliyor zaten bu süreci. Daha sonra yine konuşmaları agresif hale gelince Ahmet Bey diyor ki bak gel sana da gel komisyonu otur içeri davet ediyorlar içeriye. Normalde o komisyon üyesi değil. İçeriye davet ediyorlar. Buyur gel diyorlar. Sen de mevzuya hakim ol. Orada e, Turan Başkan sonra geliyor. Bu galiba. O gittikten sonra geliyor. İşte Yaşar Karaca, bizim Abdülkadir Bey, Ahmet Bey, işte bir iki tane Aytaç Bey, işte bizim komisyon üyeleri. Yani orada konuşuyorlar. Bak sizin bunları hazırlıyoruz. Bilmem şudur budur diyorlar ona. Ama o yine öfkeyle işte yok biz hemen yarın şey başlaması lazım. Yani evet, zaman başlaması lazım. Biz bittik, biz öldük gibi laflarla hiddetlenerek dışarı çık. arkadaşların, çıkıyor arkadaşların ürküsü. Çıkıyor, geliyor. Saat 11 civarlar Yaptı 11, 10 geçe neyse. Çünkü bir saat sonra bizi şey da Yaptı Çünkü Cuma saatinde bizimkiler şeyler indiriyorlar dışarı. 1 bir saat sonra Cuma saati geliyor. Ahmet Beyler, o diğer üyelerle beraber 4-5 kişi merdivenlerden bizi aşağı iniyorlar. E, Cuma'ya gidecekler. Bizim Abdülkadir Bey e, dünya tatlısı. Kimseye el kaldırmayacak. O dediğin lafları edemeyecek. Hayal eden bir çocuk. E, tanıyorsunuz mu sen mesela Abdülkadir? E, Tanıyoruz. bir de bazı laflar bazı insana yakışması lazım. Yani bana yakıştırılabilecek laflar vardır. Böyle kadar tanıdığınızın background olan. Her neyse aşağı iniyor bir bakıyor ki Yaşar Karaca arkadaşımız onun yanına gitmiş. Hani şeyi şey halen bekliyor orada. E, nedir, palmiye ağacının altında duruyor. Yaşar da bir sakatlık olmasın, bir sıkıntı olmasın, zarar vermesin kimseye diye. Hatta Yaşar da ondan çok da samimi olmadı. Hatta yanına gidiyor. Ya niye böyle yapıyorsun diyorsun arkadaşım. Yani bunlar çözülür. Şu bu. Konuşuyor. Ondan sonra çünkü Yaşar zaten koşarak gitmiş aşağıya. Bizimkiler asansörden. Çünkü daha erken girmiş. Bizimkiler asansörden iniyor. belediye tam dönüp otoparka gidecekken Kadir, Yaşar'ı görüyor bunlar. E, bu vatandaştan konuştuğunu görüyor. Kadir de kendisi diyor ki ya şimdi Yaşar'la zaten arası iyi değildi, bir tartışma olacak orada gideyim alıp getireyim Cuma'ya da. Hatta Ahmet Bey diyor ki Cuma'ya gidelim şimdi boşver. O dönüyor, gidiyor Yaşar'ın yanına ve karşı arkadaşımız, bak burası da önemli. Arkadaşımız karşısında gördüğü zaman diyor ki ismiyle daha önceden de çünkü böyle sarılmalar olmuş. Ya diyor ki ya Cuma saatlerinde Cuma'ya gidelim, bunları çözeriz ya, barışırız her şekilde. Gel sarılalım diyor, ellerini açıyor ve orada kafa atıyorum. Hiç beklenmeyen ellerini yani açarken, arkadaşına sarılacakken sana direkt e, yurgat yapıyor. O görüntülerde bu var. Ben izlemedim onu çünkü daha da sinirlendim sonra izlendim. Ee, bir emniyete verdiğimiz görüntülerde hepsinde var. E daha sonra sadece orada bir kişi yok ki. Tıranak Bulut orada. E, Yaşar Karaca orada. E, bizden bir personelimiz orada. E, Kadir Bey onun iki katı. Kadir Bey ellerini diyor Allah bir güç ver. Ben de hiçbir şey yapmadım. Yani kızdım ona dedim. Bana böyle yapınca ya sen ne yapıyorsun? Kendine gel bir buna Yumruk atıyor abi ya. Yani. İkinci yumrukta. Bizim arkadaşlar tutuyor aşağı indiriyorlar onu alttan bir yumruk atıyorlar. Yani böyle bir şey olmaz. Bunun her türlüsü çok büyük. Terbiyesizlik ve İşte şimdi ve tabii ayrılıyorlar. Bizim arkadaşlar biliyor şey nedir hastane olması olarak bir süreci biliyorsunuz hukuki süreci de devam ediyor. E, biz tabii burada bir kurum refleksi göstererek şeyden nedir e, o hukuki süreci takip edecek arkadaşımızın e, kendisi. Ama burada bizim istediğimiz tabii e, kendi kurumsal duruşlarımızla da bu tip durumlarda e, şimdi bu arkadaşımız da bizimle e, böyle bir pazarlığa bizim masamızda oturabilecek e, bir durumu kendi kendine yok etti. O zaman e, yeni bir sürecin başlaması için kooperatif kendi içerisinde toplanıyorlar. Kararlar verecekler. Bizim karşımıza gelebilecek e, düzlemde bir hala çeki düzenleyecekler kendilerine. Ondan sonra kaldığımız yerden bu mesele değil devam edecek. Burada bizim istediğimiz ve sadece bu olay da değil. Bunların yüzlercesi daha önce de başak da, da yaşanmış, belediyede yaşanmış. Bundan sonra da yaşanacak. Ama bu şehir doğruyla, yanlışı basınıyla, sokaktaki insanıyla, esnafıyla ayırt edebilecek artık. Herkes. Yani iyiye, kötüye nasıl bir tavır sergileneceğini e, bu şehrin karar vermesi lazım. Tabii çok e, ben de duydum. E, Deli şunu yaptılar, yok, bunu yaptılar, bunu yaptılar. E, böyle bir şeyleri biz dinleştirebiliriz. Bizim arkadaşlarımızla böyle görüntüler de Böyle, böyle olay o kendine göre kurgular yapıyormuş o. Şunu alacaklardı benden, bunu alacaklardı. Kimseden bir şey alındığı yok, alınacağı da yok. Zaten zam da oraya yapılmış. O zaman verilecekti. Şimdi kendi kendilerine bu süreci uzatmış oldu. Başkanım, Kooperatif Başkan ve yönetiminde bir değişiklik olmazsa anladığımız kadarıyla o zaman siz masaya oturmayacaksınız. Biz masaya oturma derken zam mı? Biz vereceğiz. Arkadaşlar tabii ki ilgili arkadaşlar bu süreçte işte, sağlıklı bir iş yürütemezler. Ama biz tabii şunu da düşünmek zorundayız. Yani orada güzel bir tane pırıl pırıl yine esnaf arkadaşımız var. Kooperatifte bu işi yüzde seksini, doksanı tavsiye etmiyor. Ama çoğu orada bizzat ortak olanlar şoför de değil. Yani şoför kullananlar var, kiracı kullananlar var, farklı noktaya gelenler var. Ben inanıyorum ki bu hamle yapan arkadaşlar tanıyoruz. Bu da belki de bunlar bir pişman olmuştur, üzülmüştür. Yani gidip yaptığı yaptı. e, düzenlemeklerini, bayram orada yöneticilerine muhatap bulma izlemeleri, nasıl değerlendirmişsiniz peki? Yani diyorsunuz ya çoğu şoför değil, gerçek yani kiracıdır vesaire. İşte o, o, o isimleri de söylüyor, oraya gelenler de dediler zaten. Yani normalde içerlerinde bizim 150 tane gerçek sahibi olan 15-20 kişiyi geçmez. Diğer arkadaşlar ee, orada görevi olmayan, şoförlükte işte iş, yani o cami yer iş olmayan insanlar da olabilir. Ama bize yine yani yönetimlerinin, çünkü yani yönetimdeki diğer arkadaşlar, diğer bizimkilerle konuştular Yani Diğer yani, ısmar yani, suiyetlerini, e, kınadıklarını, özür dilerini dilediler yönetim. Ama bunun da olmaması lazım. Bu da bir net tavrın olması lazım. Operatifinde bizimle de arkadaşlar kendi yaptığı atasını bir çek yani ya arkadaşın o, sorusunu cevabını alamadım gibi bir geldi de yani siz bu mevcut yönetimle muhatap olmayacak mısınız? Değişik Yönetim kendisi de zaten. Mevcut yönetim derken bu arkadaşımız, olayı işleyen arkadaşımız başkanlar zaten. Mevcut yönetim bir şeyi yok. Yönetim geldi. Bizim arkadaşlarla konuş. Yardım ismi önerirse kendi evet. orada dursa sorun olur. Biz bir şey bundan sonra, hiç bu saatten sonra bir şey söyleyebilecek durumda biz tamamıyla karşı tarafın tavrına göre bir davranış evet. sergileyeceğiz, onu bekleyeceğiz. Yönetim değişikliği olabilir yani. Bunun Başkanım biz de şimdi belediye müdür bir de arabası de... var. Bizim hiç aramamız yok arkadaşlar. İşte bir tane şey bir aramamız var, günlük çifte kapatan şey çalışan. Yok, Böyle şöyle, olur. şöyle. Ha, onu biz geçici galiba koymuşlar, oralarda aksaklık oluyor diye Trabzon arabamız var bizim bir çalıştırdığımız. Bazen orada sabahları sıkıntı olduğu zaman kendi arabalarımıza yardımcı olarak koyuyoruz. Rize Belediyesi'nin altı tane Halk otobüsü dediğimiz üzerine yazan arabası da bizim değil, Rize Halk Otobüsü, Belediyesi Halk onlar kooperatifler kooperatif Aslında burada, var. burada aslında biz de Rize'de yani 150 tane kooperatif diyoruz ya, bu da yanlış biliniyor. Kooperatif onlarla e, beraber değil, kooperatifin altı tane arabasıdır. O 150 tane kooperatifin arabası değil, onlar herkesin müstakil kendi arabası Yıllardır onların her birinden ayrı sözleşme yapılıyor. Hani kooperatiften oturursun bir sözleşme yaparsın, geçerli olur ya. Öyle değil. Her birinden sözleşmeler bittiği zaman üç yıllık ne yapıyor? Geliyor ya her birinden ayrı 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 ayrı. Hatta biz onu da dedik arkadaşlar geçmiştekilerde. Ya gene bir kooperatifin içerisinde birleşin de bir havuzunuz olsun. Beraber hareket edin. Hatta bazı arabalarınızı büyüt. Yani havuzda olsun. Bunlar hepsi müstakil. Aynı kişiler. Şey Tabii. öyle değil ama. Dolmuş. Taksi olmuş öyle değil. olmuş. Burası bir kooperatif, bir bütün. Ama dolmuş şey bizim bu diğer minibüs olaylar öyle değil. Yani hepsi müstakil. Sadece kooperatif o bizim verdiğimiz kiralık olarak verdiğimiz altı arabayla beraber kooperatifin masrafı. O zaman şu deniz tutup o süzüm alırız biz böyle diğer araçları biz yaparız bu işi o zaman gibi bir resim. iddiası var tartışılıyor. Öyle bir şey yok. Uzun. Bu zaman zaman bu konuşuluyor. Ben öksüzden böyle bir şey orada diye getirdi getirmedi çünkü bu sadece orada değil sürekli zaman zaman gündeme gelir. Şundan dolayı gündeme niye gelir? Şimdi bir de şuraya bak. Yani basın biraz da buradan bakması lazım burada. Ee, biz bunları niye yapıyoruz? Rakam pazarlıktan niye yapıyoruz? Bu süreci niye yapıyoruz? Halkın daha konforlu araçları bilsin. Biz geldikten sonra engelli rampalar için hepsini aşağıya indirdik. Klimalarınızı açacaksınız bir kılık kıyafet olacak, içerisinde kamera olacak. Tüm bunları halkın konforu için bu ücret politikalarını da hem onları ezmeyeceğiz, kalsın kazanacaklar, hem de halk bu işte memnun olacak diye onları yaptık. Bu, bu, şeyler de süreç, komisyon süreçlerinde de bundan dolayı yapılıyor. Yani ben ona üzüldüm. Komisyondaki arkadaşların hepsi normal sivilerde işleri güçler olan arkadaşlar. Meclis üyesi olduklarından dolayı bu komisyonda toplanıp riset için neyi hayırlı yapabiliriz diye bunu gündeme tutuyorlar. Bu büyük otobüslerde de genellikle 65 yaş üstündeki insanların ücretsiz alınma meselesinde sıkıntılar çıkıyor. Alınmıyorlar, almıyorlar, bilmem şuradan gelmedi, buradan gelmedi diye sürekli şikayetler oluyor. O şikayetleri biz zaman zaman kooperatifteki arkadaşlara iletiriz ki bunları bak düzeltin, bir ayar verin buraya, bir düzen verin. Şeklinde konuşmalar yoksa bunlar hayata geçecek konuşmalar değildir. Ama istediğiniz benim yani bu konuşmaların içerisinde de ya da başka biriyle konuşmamın içerisinde de isteyen art niyetli ise bir cümleyi alır onu tehdit unsuru olarak kendisine yama etmeye çalışır. Sayın Başkanım, böyle, böyle, bir şey Sayın bir, bir, de yani Kadir Öksüz'ün böyle bir tarzı. Şoförler diyor ki 65 yaşın parasını belediye ödesin, öğrenciler için ödesin, biz zam da istemiyoruz diyor. Yani böyle bir iki pazarlık çalışıyor. Orada, var. orada şu var bizim bir düzenlememiz, hatta onu da geçen haftalar çalışıyorduk. Htf